Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Ee, bugün alışveriş merkezine geldim ve gördüğünüz gibi yine İstanbul'da kar var. Ee, hakikaten yoğun bir kar yağışı var e, sabahtan bu yana İstanbul'da. Ve ben de e, bir e, alışveriş yapmak üzere geldim. E, tabii meteoroloji uzmanları bugün İstanbul'daki e, kar yağışının e, son gün olduğunu, e, son kar yağışı olduğunu söylüyor. Umarım öyle olur çünkü hakikaten üç dört günden bu yana İstanbul'da müthiş bir kar yağışı var ve e, gerçekten e, sokağa çıkmakta zorlanıyoruz. Hemen göstereceğim böyle arkadaşlar karı. Şöyle görüyorsunuz. Bakın böyle kar var.
Haftaya bugün namaza.
Evet. Ortamda çok güzel arkadaşlar, görüyorsunuz böyle. Küçük e, su kanalı var.
Kızlar hızlı yürür müsünüz?
Bakın arkadaşlar kar birikintilerini görüyorsunuz böyle. Şöyle. Evet, e, gerçekten böyle hakikaten kar yağışı devam ediyor ama artık bugün e, tabii bu son yağış olacağı söyleniyor. Evet, bugün kar yağışının da sonuna geldik böyle. Şöyle.
Evet. Böyle arkadaşlar, kar yağışı devam ediyor. Devam ederken ben de böyle e, artık e, <laughs> yayınımı sonlandıracağım. E, gerçekten e, bugün keyifli güzel bir gündü e, benim için. E, neyse artık e, son kışın karın da böyle bu şekilde e, tadını çıkarmış oluyoruz. Arkadaşlar artık e, yayımın, yayınımın sonuna geldim. E, evet, bir e, cumartesi gününden İstanbul'dan e, hakikaten karlı bir gün olmasına rağmen e, keyifli güzel bir gün e, ve artık kışların da son günleri bu e, karın da e, tadını çıkarmak gerektiğini düşünüyorum. İstanbul'dan e, hepinize e, Şener Bozbey olarak bütün Türkiye'yi, hatta yurt dışında bizi izleyen birçok izleyicim var. E, hepinize gönül dolusu sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Yeni, e, yeni yayınlarda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.